Bismillahirrahmanirrahim. Hakikat ışıkları. Herkes bilmez göňde gökde ne var, görür onu göz sahibi. Parıldıyor güneş kadar hakikati umman gibi. İster gönül elbet huzur, ahir demde etmiş zuhur. Alemlere doğmuş o nur, gökten inen ferman gibi. Ferdiyet el hak ayan, odur gönüllere sultan. Var mı bilmen ulu burhan, bu bediuzzaman gibi. Lisanında saçılır nur, cınni okur, insan okur. Huru cennet işte bu nur, gönüllerde canan gibi. Ahir zaman esrarını, ihbarı gayb envarını, attı alem ekdarını, doğdu şemsi taban gibi. Semavattan rahmet indi, akan gözyaşları dindi. Küfrü dalal yıldı sindi, görünmeyen şeytan gibi. Söndü hain faaliyet, yıkıldı o deccaliyet. Halas buldu bu İslamiyet, tahta çıkan hakan gibi. Ey yaralı şiiri cihan, bu habi gafletten uyan. Alemlere devri umran, asr-ı nuzul-u furhan gibi. İklimlerde iman yeli, eser gönüllere neşeli. Öpsem ol gül kokan eli, ol bülbülü handan gibi. Ademoğlu necat arar, hak daveti nurları da var. Ey şehriyar şehriyar, sensin bize sultan gibi. Arşa çıkan feryadımız, alındı şimdi dadımız. O sevgili ustadımız, gönülde Süleyman gibi. Ey ekmeli ahir zaman, sensin mahbubu müstean. Feda sana bu cismu can, hak yolunda kurban gibi. Said beklerdi yıllar, sensin gönülde muntazar. Peygamberim vermiş haber, olma bize pinhan gibi. Perdelenmişse zuhurun, gizlenmez haşmetli nurun. Gölgesi olmaz ki nurun, Firdevs'teki canan gibi. Ey hadibi devri zaman, sürur buldu kevnu mekan. Seni bekler gizli ayan, hep hastalar lokman gibi. Nurun yolunun kurbanıyız, kehkeşanın samanıyız. O ateşin dumanıyız, ateş yanan kulhan gibi.
Rana rengin güle benzer, rehu üfürür kokan eser. Uykumuzda oldun seher, tam agaran tam bir tan gibi. Ey cilvesi zahir rahmet, bari bizlere imdad et. Kulun olmak diler elbet, bahçenizde fidan gibi. Pes gönlümüz hep daim pes, ey ağlayan feryatlı kes. Boş geçmesin hiçbir nefes, Allah bes gayrı nefes. Mehmet Kayalar rahmetullah aleyh.